Serdar! Özür dilerim.
Kamera önünde bir yumuşama geliyor ama.
Ne?
Kamera önünde bir yumuşama geliyor ama.
Bu niye böyle çekiyor ya? Evet. Serdar Böke ile birlikte. Neler hissediyorsun Serdar? Uykulu musun?
Kesinlikle değilim.
Benim de <laughs> şu an dede çorabıyla terlikleyim.
Kesinlikle uykulu değilim. Ömer Berber 7'yi beklerken uykum açıldı. Kahve niyetine geliverdi.
Allah Allah.
Şimdi
Ya şimdi şöyle bir şey var.
adam tabii hazırlanmış. Saçını maçını düzeltmiş.
Ben saçımı falan düzeltmedim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ömer pre-workout'unu alıyor.
Yani sabah aç karnına nasıl bu kadar enerjik oluyorsun diyorlar. Sorun şu ki çoğunlukla olmuyorum.
Olmuyorum.
Ama olduğum zaman da pek etkilemiyor. Acar kardeşler. Zeytinli poğaça.
Hani reklam yoktu?
Esnafımıza şey diyorsun.
Startupçılara. <laughs> 200 yıldır burada olan startupçılar.
Eğer Serdar Böke de açsa, genelde aç oluyor.
Yağ yakımımı optimuma çıkartıyorum.
O zaman beni kandırıyor burada. Sosisli poğaça, kumru, sosisli açma.
Kumru yenmez mi?
Burada bir Halil İbrahim sofrası kuruyoruz yani.
Şimdi Halil İbrahim sofrası olmasa da güzel bir sofra evet kuruluyor. Kapıya atam önemli.
Antrenmandan önce kaşarlı poğaça yiyin. Evet. Gördüğünüz gibi kilo çok düşük olsa bile her zaman formumuzu... Serdar! Serdar! <laughs> 06 2021.
2010. 8 9 değil mi? Ulan neyim ben, takvim adam mıyım ya? Allah Allah. Takvim gazetesi böyle değil. Allah kaldırıp
1 2. Hadi son tur.
Altta kalmadım. Ömer yardım et buraya.
Adam basıyor abi. Durdurma, durdurma. Arkama geçsen.
Durdurmuyorum diyorum.
Bırak oraya.
Tamam.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Kendi vücut ağırlığım. Vücut ağırlığınızla yapılan egzersizler her zaman en sağlıklı.
Neymiş? Dur bakayım. Haydi bir, iki.
İşte burada iyi bir spotter lazım.
Evet. Herkese iyi bir spotter lazım.
Misal Serdar Böke.
Bu kadar mı?
Ha?
Bir set daha var mı?
Bir set daha. Ha tamam, şu an çekiyor, şu an çekiyor. <laughs> Ufak bir teknik aksaklık.
Teknik arıza. Buradan süper sete kaçıyoruz.
Kalkar kalkmaz vakum.
Onu alalım. Bunu alalım. Çok sevdiğim bir harekettir.
Ha?
Evet. Ailecek diyetteyiz. Serdar, ben, Bonita. Özellikle Bonita'da yani şunları görmeniz lazım yani. Bonita. Kızım yani bunlar. Şuna bir bak. Oh. Sürekli uyuyor. Yağların en büyük yardımcısı, karın kasının en büyük düşmanı aktif olmamaktır. Yani kendinizi aç bırakacağınıza biraz da çıkın hareket edin. Bütün gün evde kalmayın. Yani ben şimdi dişimden ameliyat oldum. O yüzden zaten bir şey yiyemiyorum. Onun haricinde bir hafta boyunca bakalım haftaya karın kasımız çıkmış olacak mı? Bence çıkar. Serdar'da da o ışığı gördüm. Umarım siz de çıkarabilirsiniz. Sabah yarım bardak yulaf. Sonra da hafif hafif. Çok doymayın. Çok açta kalmayın. Asıl Bonita'nın 2 kilo falan vermesi lazım yani. Şunu bak. Öyle. Kendinize iyi bakın.